Sporun profesyonel ve resmi karşılaşmalarının başlangıcında bir takımın sahaya çıkarabileceği maksimum oyuncu sayısı dokuzdur. A. Amerikan futbolu. B. Beyzbol. C. Voleybol. D. Basketbol.
Voleybol değil, basketbol değil. Amerikan futbolu dokuz muydu? on bu, on bir miydi? Beyzbol. Beyzbolda dokuz değil. Maksimum oyuncu sayısı dokuzdur. Amerikan futbolu demek istiyorum ama yine de emin olmak için yarı yarıya joker hakkımı kullanayım.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak.
Evet.
B. Beyzbol. C. Voleybol. Allah'tan kullanmışsın.
Evet. Bu sefer dedim risk atmayayım.
Süre bitiyor.
B. Beyzbol son kararım.
Barajı geçtik Fatih. İki tane jokerimize mal oldu.
Evet.
Telefon jokerimiz hala duruyor ama barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk.
Aslında
Ve bildiğin gibi barajdan sonraki sorularda süre sınırı kalktı.
son soruda Amerikan futboluna gidiyordum.
Ve
Yine deneyeyim şansımı diyecektim.
ya Allah.